Bir savaş gemisi karanlık ve sisli bir gecede yol alıyormuş. Derken kaptan köşkündeki komutan tam karşıda ve uzakta üzerlerine doğru gelen bir ışık fark etmiş. Hemen karşı tarafa sinyal göndererek şu mesajı geçmiş. Derhal rotanızı 30 derece doğuya çeviriniz. Karşıdan anında cevap gelmiş. Sen rotanı 30 derece batıya çevir. Komutan şaşırmış, biraz da sinirlenmiş. Mesajı tekrarlamış. Rotanı derhal 30 derece doğuya çevir. Emrediyorum. Karşıdan cevap, asıl sen rotanı 30 derece batıya çevireceksin. Komutan öfkeden küplere binmiş. Bir mesaj daha yollamış. Ben 30 yıllık kaptanım. Sana son kez emrediyorum. Rotanı 30 derece doğuya çevir. Cevap, sen 30 senelik kaptansan ben de 20 senelik denizciyim. Sen rotanı 30 derece batıya çevir. Komutan o kadar sinirlenmiş ki hemen mürettebata bütün topları ateşe hazır hale getirmelerini emretmiş ve son kez bir mesaj göndermiş. Burası bir savaş gemisi. Derhal rotanı 30 derece batıya çevirmezsen ateşe başlayacağız. Karşıdan cevap gelmiş. Burası da bir deniz feneri. Sen rotanı bir an önce 30 derece doğuya çevirmezsen birazdan kayalara çarpacaksın.